Rehberlik ajandasıyla yine karşınızdayız ve rehberlik ajandasında sizlerden gelen soruları yanıtlamaya devam ediyoruz. Şimdi sorumuza bakalım. Sınava hazırlık yılında kitap okumalı mıyız ve bu okuma süreci beynimizde nasıl gerçekleşir? Değerli arkadaşlar, sınav yılı kitap okunmaz diyen öğrencilerle sınavdan çıktıktan sonra paragraftaki bütün seçenekler birbirinin aynısıydı diyen öğrenciler maalesef aynı öğrenciler. Öncelikle şunu çok iyi bilmemiz gerekiyor. Kitapların hem duyuşsal faydaları hem de bilişsel faydaları var. Yani kitap okuduğumuzda kendimizi daha iyi hissediyoruz duygusal olarak, daha güçlü hissediyoruz. Yaşam olaylarına daha iyi tepkiler veriyoruz. Kendimizi sonuçta daha iyi hissediyoruz. Diğer tarafta bilişsel faydalarına baktığımızda kitap okuduğumuzda hem Türkçemiz gelişiyor hem matematiğimiz gelişiyor. Bunun yanında kendimizi daha iyi yetiştirmek için aslında çok önemli bir adım atmış oluyoruz. Dolayısıyla öncelikle zaten kitaplarımıza sıkı sıkıya sarılmalıyız ve zaten kitaplarımızı okumalıyız. Peki bu kitap okuma süreci beynimizde nasıl gerçekleşiyor? Öncelikle gözlerimiz kelimeleri tarıyor ve bu kelimeleri taradıktan sonra da bazı spazmodik hareketler çiziyor. Yani soldan sağa okuma sırasında yapmış olduğumuz soldan sağa göz gezdirmeler aslında spazmodik hareketler ve bu spazmodik hareketler kelimeyi retinaya düşürüyor. Beynimiz bir taraftan bu harfleri sese dönüştürür ve diğer taraftan da bu sözcüklerin ne olduğunu beynimizdeki sözlüğe sorar. Yani harfler hem anlamı hem de sesi olan sözcükler olarak algılanır. Yani değerli arkadaşlar, özetle sınav yılı aslında her zamankinden daha çok kitap okumalıyız. Bunlara özellikle ve özellikle dikkat diyelim. Bizlere tüm sorularınızı Instagram Rehberlik Ajandası adresinden iletebilirsiniz. Haftaya yine yepyeni bir ajandayla karşınızda olacağız. Haftaya görüşünceye dek hoşçakalın.